Memur Bey,
Çekmiştirse böyle yormadım ya.
Öyle değil mi belki?
Memur Bey, Memur Bey şey.
Tabii tabii. Göç yok mu göç?
<coughs> İşte büyümleden kaç tane?
Ya ona oğlana bir.
Kaç tane abiciğim?
Gel gel, gel.
Bana iyisinde.
Bu adam meşhur. Sen Avrupa'dan mı geliyorsun?
Dayım iyisin. Kaç para bunlar?
Tamam, İstanbul'dan. Şimdi bu oynayacak burada.
Niye almışsın ya?
Bunu şey yapacaksın, hemen alacaksın.
Beş kilo, beş lira da var.
Bayburt'un en iyi esnafı budur.
Ama sen iyisini vereceksin.
Hangisi? Gel. Abu, abu sakallı dayı. Hemen dayı başla oynamaya. Bu beyefendi çekiyor seni. Bir çeksin.
Ha çek.
Hemen abudan başla. Önce satışını başla.
Neyse bu mu?
Evet. Ha, şimdi başlayacak oynamaya.
Neyse daha bundan iyisi yassı.
Ben de o derdi ne ben de.
Bunlar var, bir buçuk var, uzunu var.
Ne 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 ne.
Uzunu var.
Ha, güveçleri önce bir bak.
O küçük mü o diğeri? Bak küçük bunlar.
Getir abi güveçleri göster.
Onlar bir.
Bak seni çekilir. Şu anda canlı yayındasınız beyefendi.
Çek
Getir abi güveçleri getir.
Bana daha iki güreşler burada.
Abi ötekilerini de çeşit güveçleri de getir.
Çek, çek.
Elektron var, sen çalışsan ne yapıyorsun robot gibi.
Kaç mı?
Ben buradan beş bin işim aldım çoğu.
Bak beş avun var.
Ha.
Bunlar beş. Ben sana iyisini
Gel gel.
Bu da bana
verdim. Bunlar altı milyon. Ne diyeyim? Büyük bunlar.
Ha.
Niye öyle konuşuyorsun?
Ya bana
Bak şu kazancağı bir çek. Önce bunları buraya bir çek.
Küçük işte bunlar.
Ha.
ben bunu alayım sana beş lira.
Bir kral yok mu?
İdare etmez bunu.
Ha, evet, bu kaşık kaçmış.
Allah'ı çek. O şeyi çek.
Bunlar beş milyon.
Kaşık.
İşte var dört milyon.
Kaşık mı?
Bayburt'un şimşir onlar. Onlar pahalı kaçıyor.
Ha.
Burası meydan.
Orada var. Kaçaklar oradan. Buradan almışlar.
Saat Kulesi meydanı böyle.
Babam beş milyon.
Eşek çatısı burası yani.
Ha işte Cumhuriyet Caddesi şurası. Oradan buraya. Sen nerelisin?
Böyle sefer Gümüşhane'de.
Gümüşhane'nin neresinde?
Gümüşhane
Merkezin neresinde?
Süleköy'ü.
Ha. Ben Gümüşhane Öğretmen Okulu mezunuyum. Onun için soruyorum.
Gel oyna da yeter.
Bak bak memur bey orada şey arıyor. Hemen çek.
Gel buraya gel.
Ne ne ne? Sen oyna sen oyna.
Yenge ama elini dur mendili takalım.
Menzil arabanın şeyi.
O genç kellemi çalsın, kellemi çalsın.
Gel Mahmut Bey gel. Sahneyi görsün de sen de soruşturmazsın gel. Gel. Bak. Bak çavuş abi. Bak bak.
Yahu sen oyna.
Ya gel sen gel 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 iki dakika.
Çavuşuna ne işin var? Çav Ali Veli'yle ne işin var?
Gel. Buraya gel.
Gel gel gel.
Araba gel. Hey hey. Avlu çekse. Gel gel. Allah için Allah için.
Yapmayın manyakları bir
Gel, geç abi gel.
Gel.
toplama buraya.
Gel gel.
Gel.
Manyaklarından mı?
Gel Gümüşhane'den televizyondan gelmişler
Gel.
Ha
Çekin bak.
çekirler.
gel de Aydara benim müşterim var burada.
Gideceğiz lan.
Tamam hep beraber oynamaya başlayın.
Tamam tamam. Ne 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 gel kardeş çek.
Hey, hey!
Ne çekeyim canlı yayın var.
Çek.
Bu yarın o zaman akşama doğru gel de
Canlı yayın.
Geç yavaş şimdi sen şeye doğru git, kameraya doğru.
daha
Canlı yayındaki.
Canlı yayın.
Merhaba, merhaba, nasılsınız?
Yarın geleyim ha yarın.
yarın gel akşama gel.
Çek.
Yarın akşam mı?
Bugün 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 akşam.
Tamam baba. Ha, tamam. Tamam baba.
Bugün akşam gel.
Tamam. Ama kesin gelsin değil mi?
Önce.